Çok değerli teyzelerim, değerli ablalarım, çok değerli hanım kardeşlerim. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Hepinizin Kadınlar Günü'nüzü ayrı ayrı kutluyorum. Tabii bizim inancımıza göre sadece bir gün değil, bütün 365 gün kadınlarımızın günü. Çünkü biz sevgili Peygamberimizin buyurduğu gibi sizlerin en hayırlınız, kadınlarınıza karşı en iyi davranınızdır inancında olan insanlarız. Sizleri kendimize emanet olarak gören, böyle buyuran bir dinin mensuplarıyız. Onun için kadınlarımızın sadece bir gün değil, 365 gün her zaman bizlerin başınızın üstünde yeri var. Sizlerin mutlu olmanız, sizlerin yüzü gülmesi ve sizlerin bu millete, bu vatana, dinimize hayırlı nesiller yetiştirmeniz gerçekten hepimiz için çok önemli. Değerli Akçakent hemşehrilerim, İnşallah sizlerin desteğiyle, dualarıyla Akçakent'te yeni bir sayfayı açmak istiyoruz. Yeni bir Akçakent'i beraber oluşturmayı istiyoruz. Bizler Başbakanımızın da her zaman söylediği gibi gerçekten AK Parti'yi ayakta tutan, AK Parti'yi bu noktalara getiren hep kadınlarımız olmuştur, kadın kollarımız olmuştur. Yaşlı teyzelerimizin, ninelerimizin, ablalarımızın duası olmuştur, desteği olmuştur. İnşallah Akçakent'te de yeni bir sayfayı sizler açacaksınız. Sizler bizim önümüzü açacaksınız. Sizler bizlere diyeceksiniz ki bizler sizlerden hizmet istiyoruz, yatırım istiyoruz. Akçakent'i gerçekten bir ilçe haline getirmenizi istiyoruz diyeceksiniz. Ve inşallah bizler de Yılmaz Kılıç'la birlikte, belediye başkanımızla birlikte, teşkilatımızla birlikte bizler de milletvekili olarak kollarımızı sıvayacağız. Akçakent'i gerçekten bir ilçe haline beraber getireceğiz.
Hak belediyecilik nasıl olurmuş? Belediye hizmeti nasıl olurmuş? Bunları inşallah beraber herkese göstereceğiz. Az önce il başkanımız da söyledi. Ben bu toprakların evladıyım. Akçakent'ten gelmiş, bu topraklarda yetişmiş ve Kırşehir'de Rabbim nasip etti milletvekili olmuş bir kardeşinizim. İnşallah Akçakent geçen seçimde olduğu gibi bu seçimde bizlerin boynunu bükmeyecek. Buraya geldiğimiz zaman inşallah kolumuz kanadımız kırık olmayacak. İnşallah sizlerle birlikte hem köylerimiz hem merkezimiz ne yapılması gerekiyorsa her konuda inşallah sizlerin hizmetinizde olacağız. Bunun sözünü her zaman veriyoruz. Çünkü çok kan kaybettik. Akçakent çok zaman yitirdi. 5 yıl belediyecilik anlamında hiçbir şey yapamadık. Elimiz kolumuz bağlandı. İnşallah bunu açacak olan sizlersiniz. Yılmaz Kılıç kardeşimizi tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Gerçekten çalışkan, samimi, gayretli bir kardeşimiz. İl Genel Meclisi üyeliğinde Akçakent'e bir taş getirebilmek için her zaman gece gündüz demeden çalıştı. Bunları biz yakından biliyoruz. İnşallah belediyecilik anlamında da ben inanıyorum ki bizlerin de desteğiyle el ele vererek Akçakent'e birlikte çok şeyler kazandıracağız. Burası benim dediğim gibi toprağım. Akçakent'e birileri geldiği zaman ya vekilim senin ilçen hiç ilçeye benzemiyor. Orayı kim ilçe yapmış? Orası köy gibi bir yer dedikleri zaman açıkçası benim gururuma dokunuyor. Onun için buranın nasıl ilçe olduğunu herkese gösterin. Bunu ben samimi olarak söylüyorum. Ben erkeklerden çok size güveniyorum. Siz isterseniz, siz inanırsanız başarırsınız. Onun için burada çok fazla zamanımız kalmadı. Az önce başkanım da söyledi. İnşallah hep birlikte biz de çalışıyoruz. Sizlerle birlikte kapı kapı dolaşarak gerçekten Ahmet'i Mehmet'i birilerini belediye başkanı yapmak derdinde değiliz. Bizim derdimiz burası gerçekten iyi bir noktaya gelsin. Ben geçen günlerde seçim bürosu açılışımızda da söyledim. Buraya geldiğim zaman sizlerin, teyzelerimizin elinde bidonlarla su taşıdığını gördüğüm zaman, işte çöpleri gördüğüm zaman, pislikleri gördüğüm zaman, yolları gördüğüm zaman gerçekten kahroluyorum. Niye biz buraya hizmet edemiyoruz? Niye imkanlarımızı buraya seferber edemiyoruz? İnşallah bunları birlikte başaracağız. Birinci önceliğimiz Akçakent'in su sorununu çözmek. Evlerde Nereden buluruz, nasıl getiririz ama Akçakent'te bir ilçede su sorununun olması gerçekten hepimiz açısından son derece önemli bir şey. Çünkü artık köylerimizde su sorunu kalmadı. Artık köylerimize sular götürüyoruz. Çeşmelerden sular akıyor, temiz sular akıyor. Bunu başarmışken ilçe merkezinde bunu niye yapamıyoruz? İnşallah yerelde de iktidar olarak bizler de hükümetin imkanlarıyla birlikte Akçakent'imizde bu sorunları çözeceğiz. Belediye başkanımız projelerini anlatıyor, broşürler dağıtıyor. Bunları da inşallah bir bir yerine getireceğiz. Kapalı bir pazar yerimizi yapacağız. İnşallah buradaki orman arazimizi değerlendireceğiz. Yollarımız varsa çamurlu yollarımız, asfaltıdır, kilit parkesidir, ne gerekiyorsa yapacağız ve her anlamda Akçakent bir ilçe görünümüne kavuşacak. Toplu konut projelerimizi gerçekleştireceğiz. Buraya gelen 100'e yakın memurumuz var. Bunların burada kalmasını sağlayarak Akçakent ekonomisini canlandıracağız. Çöp kamyonuydu, itfaiye aracıydı. Bütün bunlar olmayacak şeyler değil. Bunları inşallah birlikte başaracağız. Diğer ilçelere nasıl hizmet ediyorsak ben kendi ilçeme hizmet etmek istemem mi? Tabii ki isterim ama benim elim kolumu Akçakentliler hep birlikte açarlarsa, yürü vekilim hizmet et, yatırım yap derlerse inşallah bunları yapacağız. Bakın hükümet yatırımları anlamında birçok hizmetler yaptık. Hükümet inşaatımızı, hükümet konağı inşaatımızı görüyorsunuz. Türkiye'de 17 ilçeye hükümet konağı yapıldı. Bir tanesi de Akçakent. Ve inşallah bittiği zaman çok güzel bir ortamda bu hizmetleri, kamu hizmetlerini alacaksınız. İşte kültür merkezimiz yıllardır atıl vaziyetteydi, yarım kalmıştı. Orayı tamamladık. İnşallah oraya belediye binamızı taşıyarak içindeki salonda inşallah sizlerin bu gibi programlarınız için içinde çok güzel bir salonumuz var. Orayı kullanacağız. 250 kişilik bir spor salonunu inşaatını, yatırım programını aldık. İnşallah düğünler, dernekler, toplantılar, her şey için kapalı bir spor salonumuz olacak. Gençlerimiz için halı saha yapacağız. İnşallah bu projelerimiz devam ediyor. Lise inşaatımızı inşallah bu eğitim öğretim yılına yetiştireceğiz. Orada gençlerimiz çok programlı liseyi inşallah hayata geçireceğiz. Bu ve benzeri birçok projelerimiz var. İnşallah bunların nasıl yapılacağını, belediyecilik anlamında da Akçakent'in nasıl çehresinin değiştiğini hep birlikte göreceğiz. İmkanımız var.
İki tane iktidar vekiliyiz. İşte Kırşehir Belediye'miz var, İl Genel Meclis üyelerimiz var, teşkilatımız var, her türlü imkanımız var. Ama istiyoruz ki Akçakent bu sefer de hizmete sırtını dönmesin. Bakın birileri belediye başkanı olabilir. Birileri işte akrabalık ilişkisiyle, hatır gönül işiyle belediye başkanı olabilir. Ama önemli olan birilerini belediye başkanlığı koltuğuna oturtturmak değil. Bu ilçe hepimizin. Ben milletvekilliğim bittikten sonra da buralara gelip gideceğim. Kopamam. Çünkü benim köyüm burada. İşte Kösefakılı köyünü biliyorsunuz. Benim ecdadım burada. Mezarımız burada, akrabalarımız burada. Her zaman buraya gelip gideceğiz. Her zaman yüz yüze bakacağız. Onun için ben bu ilçeden çıkmış bir milletvekili olarak elimde imkan varken, kaynaklarımız varken ne yapılması gerekiyorsa yapalım ve Akçakent'imizi dosta düşmana karşı gerçekten bir ilçe görüntüsüne kavuşturalım. Sizler su taşıma derdinden kurtulun. Çöp derdinden kurtulun. Diğer ilçelerde bakın bunları başardık. Akpınar'da kanalizasyon yoktu, ilçede kanalizasyon yoktu. Akpınar'a kanalizasyonu getirdik. Boztepe'ye kanalizasyonu getirdik. Bütün yollarını asfalt yaptık. Bunlar zor şeyler değil. Ama önemli olan sizlerin desteğiniz, duanız ve inşallah ben inanıyorum ki sizlerin heyecanınızla, coşkunuzla, çalışmanızla, ikna etmenizle, başka partilere oy vermeyi düşünen kardeşlerimizi ikna etmenizle bir seferliğine bile olsun, ödünç oy bile olsun istiyoruz. Bir 5 yıl biz burada ak belediyecilik nasıl olur bunu bir gösterelim. Akçakent'imizi bir değiştirelim, güzelleştirelim, bir ilçe haline getirelim. Ondan sonra 5 yıl sonra gene kim kime istiyorsa oyunu versin. Ama bunları bir başaralım, yapalım. Akçakent'in talihini, kaderini bir değiştirelim. Bizim derdimiz bu. Yoksa bir şahsi gelecek derdinde değiliz. Başka bir dertte değiliz. Biz hizmet derdindeyiz. İşte Kırşehir'e gidin görün. Kırşehir'de yaşanan değişimi görün, dönüşümü görün. Bütün bunları yapmak için imkanımız var. Başımızda da liderimiz var, başbakanımız var.
Ben dediğim gibi değerli hanımefendiler, ben sizlere güveniyorum. İnşallah Akçakent'ten Başbakanımıza da çok güzel bir mesaj gidecek. Başbakanımız inşallah Akçakent olsun, diğer ilçelerimiz olsun, Kırşehir olsun. Kırşehir'de hedefimiz bütün ilçelerimizi almak, bütün beldelerimizi almak ve Başbakanımıza buradan çok güzel bir mesaj göndermek. Bunu başaracağımıza ben gönülden inanıyorum. Başbakanımızın bu mücadelesinde, 7 düvele karşı verdiği bir mücadelede biz de Akçakentliler olarak onun yanında olduğumuzu güçlü bir şekilde inşallah göstereceğiz. Biz elhamdülillah AK Parti olarak bu ülkeye yanlış bir şey yapmadık. Başbakanımız da millete olan sevdasıyla çalışıyor, koşturuyor ama maalesef Türkiye'nin güçlenmesinden, gelişmesinden rahatsız olanlar var. Ayağımıza çelme takmak istiyorlar. Bu seçim onun için çok farklı anlamlar ifade ediyor. Bu seçim birilerini belediye başkanı yapmaktan da öte bir anlam ifade ediyor. İnşallah bunun bilincinde olarak sizler de çalışarak, koşturarak bütün Türkiye'de gerçekten Türkiye'nin gelişmesinden rahatsız olanlara inşallah en güzel mesajı vereceğiz. İnşallah bu dönüm noktası Türkiye'nin vesayetlerinden kurtulması, ayağındaki zincirlerden kurtulması için bir dönüm noktası. İnşallah onun için Ahmet Mehmet meselesi değil, bu ülke meselesi, kurtuluş mücadelemiz, istiklal mücadelemiz. Bizim ayaklarımıza zincir vurmak isteyenlerin zincirlerini siz çözeceksiniz. Ve Allah'ın izniyle de hep birlikte inanıyorum ki hem Türkiye'deki hizmetlerimize devam edeceğiz. Çoluk çocuğumuza daha güzel bir Türkiye, daha güzel bir Kırşehir, daha güzel bir Akçakent bırakacağız.